Sağ olsun. Efendim, bir arkadaşımız var yanımızda. Onu ben bugün özellikle konuk ettim. Doğum günü bugün. Evet, işte onu konuk ettik ee, bugün. Ne, kaça girdin, kaç yaşına? on yedi, daha bir şey yok. Kutlanacak bir şey yok. Daha ileride inşallah. Ee, onu bugün özellikle konuk etmek istedim buraya. Enteresan bir arkadaşımız. Şöyle bir şey oldu. Bundan ne kadar önce, ne kadar oldu daha önce bize geleli? Bir sene, bir sene oldu. Bir sene önce bir hanımefendiyi biz programımızda konuk ettik. Konuk olmasının sebebi de şuydu. Darüşşafaka'yla beraber yapmak istediği bir organizasyon vardı. on tane kız çocuğunu okutmak için kendi küçük teknesiyle, yelkenli teknesiyle dokuz metre on dört santimlik tekneyle Atlantik Okyanusu'nu tek başına geçecekti bir hanımefendi. Artık ne kadar sürecekti, kaç ay sürecekti o yolculuk bilmiyoruz. Önce bir onun kısa videosu var bize geldiği programdaki. Bir onu izleyelim, sonra bakın ne konuşacağız sizinle. Çok enteresan bir şey yapıyorsun. Sen yelkenci misin?
Amatör denizciyim.
Amatör denizcisin.
Evet, amatör denizciyim.
Darüşşafaka'ya on kız çocuğunu okutmak için anlat.
Evet. Ee, ben Mayıs ayında yola çıkıyorum arkadaşlar. Tek başıma Simina isimli e, küçük ama kendini küçük görmeyen enfes bir tekneyle birlikte.
Kaç metre tekne?
dokuz metre on dört santim.
<laughs>
Gerçekten duymasın, o kendini on altı metre falan zannediyor. <laughs> Öyle denizlere girmeye çalışıyor.
Çok güzel.
Helal sana ya.
Mikrofonun yanında mı? Her şeyi ben ayarlıyorum. Her şeyi, evet. Şu mikrofon... Gel sen gelsene buraya, gel. Sen gel. Sen burada bizim yanımızda otur, bir sohbet edelim biz seninle şöyle. Alkışlarla bir onu alalım yanımıza, evet. Gel Dilekçim, otur.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Dilek, ne zaman çıktın yolculuğa?
sekiz Haziran'da
Pardon ya, mikrofonu geldin hala mikrofonun yok, evet. Ne zaman çıktın?
sekiz Haziran Pazar günü yola çıktım.
Yola çıktın. Nereden çıktın yola?
Ee, İstanbul'a Yakup'ta Best İstanbul Marina'dan çıktım.
Evet.
Herkesler uğurladı.
Evet.
Ee, aşağı yukarı da dokuz aylık bir yolculuğa devam ettik sonra.
Dokuz ay yolculuk yaptın.
Hı hı.
Ee, on tane kız çocuğunu okutmak için değil mi bütün amaç?
Evet, bütün amacım oydu. Asıl hayalim ve okyanusum da oydu.
Evet.
Ve
Okyanusta bir kadın dokuz ay boyunca tek başına, fakat yolculuk tamamlanmasına yakın okyanusun ortasında tekne battı.
Öyle demeyelim de
Gerçek,
Aa,
Simina başka
gerçekten de.
nasıl yani?
bir e, yol tercih etti. Beni başından def etti, def etti, kendi okyanuslara çıktı.
Evet. Kendi okyanuslara çıktı.
Öyle diyelim. <laughs>
Ne oldu bize bir anlatsana. Okyanusa tek başınasın.
Ben aşağı yukarı dört bin iki yüz millik bir yolu gittim zaten tek başıma dokuz ay süresince. Ve söylediğim gibi tek amacım gerçekten on tane kız çocuğunu okutabilmek için bir fon sağlamak, bir sosyal sorumluluk projesini oluşturmaktı. Derken Cabo Verde adalarından o büyük, o güzel hayal için yola çıktım. Ee, Yeşilburun Adaları Afrika, Dakar'ın hemen beş yüz mil kadar açığında, okyanusun aslında ortası.
Capo Verde adaları dediğin nerede? Evet.
İlk etabı geçtim. Yani Kanaryalar, Yeşilburun Adaları'ndaki o dokuz gün ve gecelik yolu geçtim. Orada biraz mola verip yoluma devam etmek istedim. E, Yeşilburun Adaları'nı bir yüz yirmi mil kadar geçince e, biraz sertçe bir havada bir cisme çarptık. E, dümen hakimiyetimizi ve palamızı kaybettik. E,
Yani dümen dönmemeye mi başladı? Dümen mi kilitlendi? Yoksa
dümen yeke dümendi. Evet, dümen artık e, hiçbir şekilde yoktu. Hiçbir dümen teması yoktu.
denizin ortasındasın, dümenin yok, nereye gittiğin belli değil.
Yok.
Artık akıntıda, dalgaların arasında nereye götürürse seni oraya gitmek durumundasın.
<laughs> Aslında bir süre belliydi. Şöyle ki bazı önlemler aldık. Tabii bunun eğitimlerini almıştık zaten. Daha önce de ben hem ailemden hem de farklı kurumlardan bunun eğitimlerini almıştım. Gerekli önlemleri aldım ama aşağı yukarı bir yirmi saatlik çabalamadan sonra diyeyim.
yirmi saat.
Hı.
Pek, yani Atlantik'in ortasındasın.
Evet. <laughs>
Ee, dalga, deniz, hava şartları.
Evet. Evet.
yirmi saat tekneyi yapamayacağını da, düzeltemeyeceğini de anladın.
Yani ben düzeltemedim. İşin açıkçası çok çabaladım çünkü
Neyi bırakmadın? Niye bırakmadın?
o benim yoldaşım. Dört yıldır yaşadığım ev. Her şeyim yani Simina. O dokuz gün dokuz gece boyunca sohbet ettiğim tek varlık o. Bak Simina, gemiler geçiyor. Hmm, bu hava yağdıracak eyvah eyvah falan dediğim tek arkadaşım o.
<laughs>
Ondan sonra Simina'yı bırakamadım. Hatta onu bana kaptan da sordu. Beni sekiz mil on milden gördün A I S cihazında, neden daha önce haber vermedin, iki mil kalayı bekledin diye. Yani bırakamadım dedim. Bırak, bırakama, bırakamadığım için zaten yirmi saat altı metrelik dalgayla savaştım.
yirmi saat altı metrelik dalgayla.
Aşağı yukarı beş altı metre, bu kaptanın raporunda belirtilen, tabii ben, benim ölçüm cihazım yok, onlarda var. E, altı metrelik dalga ve yedi boforluk bir havaydı.
Peki korkmadın mı? Yani bak altı metrelik dalga denen şey düşünün arkadaşlar. Yani alır götürür, kırar, paramparça eder, mahveder sizi.
Şurası altı.
Yani de dokuz metre tekne.
Ve dokuz metre tekne yani.
Aslında o dokuz metrelik ufak tekneler dalgalar için daha fındık kabuğu gibi daha şeydir ama daha güç, güçlüdür ama e,
Lütfen o on altı metre. Evet daha. <laughs>
Haber vermeseydim ve orada bir gemi olmasaydı ee, bugün ne olurdu?
Hala sürükleniyor olurdum.
Ne tarafa doğru sürükleniyordun?
Ee, so, benden sonraki iki gün Brezilya'da değil, e, artık Atlantik'in ortasına aşağıya Güney Denizi'ne doğru, Antarktika'ya doğru sürükleniyordu.
Brezilya'ya. Peki abla, yani gündüz tamam yine bir şeyler görüyorsun da gece dalga, bir sürü şey, Atlantik'in ortası, hiçbir şey yok. Yani bu nasıl bir korkusuzluktur yani?
Korkusuzluk demeyeyim. Ben nasıl onu izah edebilirim ki? İnsan beyni o kadar enteresan ki Beyazıt Bey. İnanamazsınız, en zor anda sizin yanınızda olan kendi beyniniz yine. Ve eğer bilgi sahibiyseniz, o ana hazırlandıysanız zaten başlıyorsunuz çözüm üretmeye. O anda tek düşündüğüm şey oğlum ve annem oldu. O tercihi zaten öyle yaptım. Her seçim bir vazgeçiş.
Doğru.
Ee, sürüklenirsen ne olur düşündüm. Yani bilmem, çok uykusuzdum, çok açtım belki, o yüzden çok üşümüştüm. Denizi tercih ettim, oğlumu tercih ettim, annemi tercih ettim ve eşimi tercih ettim.
Evet.
Tamam, bir şey yok. Ee, atlattık arkadaşlar biz kazayı.
Bir seyircimiz de düşmeyi tercih etti kendisi.
Tercih aynen.
Bayağı oturdu. Oturduğu yer. Arkadaş altı metrelik dalgayla yirmi bir saat mücadele ediyor. Ayakta duramıyorsun stüdyonun, stüdyonun içinde. Ay ay diyor böyle gidiyor. Vay arkadaş ya. Bir daha bir daha gider misin? Yapar mısın?
<laughs> Yapacağım ki.
Yapacak. <laughs> Oo, tebrikler.
Tabii ki.
Ay aferin.
Yapacaksın.
Tabii.
Ben seni buraya mahsus onun için çıkarttım. Bu, bu şeyi herkesin görmesi lazım. Ve e, sponsorun var mı?
Tabii ki.
Buradan söyleyelim, sponsorun yoksa sponsor bulalım.
Ya ben aslında Darüşşafaka ile sponsor kelimelerini bir arada kullanmak istemiyorum. Çünkü ben Darüşşafaka'ya gittiğimde bütün, bütün sponsorluk görüşmelerimi, her şeyimi bitirip gitmiştim ki. Aman kimse Darüşşafaka'yı reklam diye kullanıyor da bize geliyor demesin diye. Ve o sözümü de tuttum. Ama şu anda tabii acı gerçek, desteğe ihtiyacım var, yalan yok.
Harika.
Yani tekne bulduğum anda çıkmak istiyorum ama.
Tamam. Bunu söyleyelim. Desteği bulduğun anda çıkmak istiyorsun.
Evet, kesinlikle. Çünkü bir iş yarım kaldı, bir hayal yarım kaldı. Bu tamamlanmalı. Ama öteki okyanus yarım kalmadı. Rota Atlantik zaten bir ruhtu, bir fikirdi. On kızımızın bağışları sizin desteklerinizle büyüyerek, çoğalarak ilerliyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Harika bir şey bu da.
Belki sen yolculuğu tamamlasaydın bu kadar büyük reklam olmayacaktı.
Dur şimdi söyleme.
Yani yolculuğu, yolculuğun burada böyle bir şey atlatmış olman gündeme çok acayip getirdi.
<laughs>
Biz de ne yolculuklar tamamlayanlar da oldu zamanında, çok fazla duymadık yani. Biz çok çok ünlü Türk denizcilerin de isimlerini e, Hüseyin Dirvanalardan tut da bir sürü insana kadar çok bilmeyiz. E, Atlantik'te gemi direği bulduğunda gemiden çekilen görüntüler var. E, o gece yaşanan görüntüler. Hazır mı görüntüler? Bir izleyelim, evet.
Дальше ее протянут, чтобы не ударило.
Beyaz, belki senin, belki senin hani reklamını oynadığın banka ve onun çocuğunun ismiyle olan yerler yardım eder belki, kim bilir?
Ay gözüne doldu, bakar mısın?
Kim bilir?
Tebrik ediyorum. Çok güzel fikir gerçekten de.
Vallahi.
Vallahi çok güzel fikir.
Hem çocuğunun ismi.
Buradan benim reklamımı verdim bankaya. Sponsor olacaklarsa sonra adlarını da söyleyeceğim. Sponsor olanın ismini söylüyoruz.
Süper.
Tam da adı da uyar yani.
Evet.
Aa, oğlunun adı.
Aa, Deniz.
Evet işte onun için dedim ya.
Buna bak.
Ha, oğlunun adı Deniz. Ben banka için demedim. Oğlunun adı Deniz.
Deniz.
Ee, reklam bizi çalmadı ha, bir şey yok.
Bir ya.
Ee, bizim bankaya da rica edelim. Bakın e, harika harika bir şey. Keşke böyle bir şey gerçekleşse.
Evet, çok güzel projelere yardım
İnşallah.
Evet, gerçekten güzel projelere yardım ediyorlar.
ediyorlar çünkü. Evet.
Peki, ne diyelim?
Harika.
Yani e, büyük geçmiş olsun öncelikle. Aramızda olduğun için çok seviniyoruz.
Teşekkür ederim.
İştahını kaybetmemiş olduğun için çok seviniyoruz.
Evet.
Senin gibi birisini tanıdığımız için çok seviniyoruz. Bu kadar yolu on kız çocuğu için e, bunu göze aldığın için ayrıca
Teşekkürler.
Ay nasıl titriyor ya.
çok seviniyoruz.
İnşallah.
Alkışlar sevgili Dilek'e. Dilek'ciğim.
elli olsun, yüz olsun, beş yüz olsun.
Bravo! Teşekkür ederim. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.